bir Rambus geldi Voxic'ten. Müthiş bir kill geldi Entry'e. 14-8'de açılış killi Voxic'ten güzel bir Rambus'la. <laughs> Çok hızlı ateş etti Kalixos'a bakalım devamı gelecek mi? Geldi. Atta da aşağıya. Ne oluyor lan? Eu vou aonde? Tapete avançado. Tapete

Fake, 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 fake. fake? Ai! Nossa! Tá. <laughs> Ai! Cara, vazou na smoke, velho. B é o B, cola. Foi bom, bom, dois bombs da tá? Só morro se cair novo morto, né, go? Nada novo de cara